Arkadaşlar herkese merhabalar. Şimdi size İsmanlı'da spor parkında size parkur yapacağım.
Survivor yapacağız. Başlıyoruz. Hazır mısın Miray Ada? Başla. Aferin, aferin, aferin be. Aferin, aferin. Evet, evet, evet. İşte bu. İşte bu. Evet. Hemen buradan geçiyoruz. Çabuk. Süpersin Miray Ada. Survivor Park çok güzel değil mi? Biraz daha hızlı. Evet, evet, evet. Şimdi örümcek ağlarından geçecek Miray Ada. Koş, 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 koş. Sonra da denge turuna geçecek. Evet, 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 evet. İşte bu, işte bu, işte bu. Bravo sana. Hemen denge parkuruna koş. Koş, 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 koş. Çarpmadan geçebilecek misin? Evet. Aferin, aferin. Buradan atla Miray Ada. Buradan atla. Evet. Aferin sana.
Ama ne yapacağız?
Sallanıyor musun? Hadi. Biraz etrafı göstereyim ben. Sen sallan. Çok güzel bir yere geldik arkadaşlar. Tam Survivor alanı. Trambolin de var. Miray Ada.